beş Mayıs tutulmasından sonra doların altının yükseleceğini ve faiz arttırımına gidileceğini öngörüyorsunuz.
Seçimle ilgili bir belirsizliklerin olacağını ve kararsızlıkların olacağını anlatıyor. Tekrar bir seçim de gündeme gelebilir bu yüzden. Hani sanki bir devlet başkanı ani rahatsızlanması, ani ölüm gibi olaylara bağlanıyor. Seçimden sonrası biraz hem ekonomik açısından hem halkın hassasiyetleri konusunda çok sıkıntılı.
Hani kim kazanacak diye sormuyorum. Bir değişiklik olacak mı? Tutulma tek tek burçlarımızı nasıl etkileyecek?
Parasal ve maddi olaylara dikkat etmeleri gerekiyor. Ani ayrılık kararları alınabilir. Uranüs'ün olduğu yerde ani karar almamamız lazım. Özellikle İkizler Burcu'na geldiğimiz zaman da biraz sağlıkla ilgili konulara dikkat etmeleri gerekiyor. Çalışma hayatındaki olan ilişkilere çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yay burçları için akıllarına gelmeyen koşulları anlatır. Yani bir kişinin işte vefatı gibi.